Dünyayı ahirete tercih eden herkes tağuttur. Dünyam güzel olsun da gerisi önemli değil. Dünyada şu şu makamlara ulaşalım da ahiret mi o kadar önemli değil diyen herkes tağuttur. Öyleyse herkes kendisini bir daha yargılayıp sorgulasın. İşte Allah diyor ki bakın, tağutlara ibadetten içtinab eden. Peki tağuta ibadeti nasıl anlayacağız? Yani tağutların önünde kurbanlar kesmek mi? Tağutlara adaklar adamak mı? Tağutlar adına oruç tutmak mı? Tağutların önünde secdelere kapanıp namaz kılmak mı? Hayır, öyle değil. Tağuta kulluğu böyle anlamayın. Bakın Tevbe suresinde bir ayet gelmişti. İttehazû ahbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillah vel mesîh ibne Meryem. Onlar, şu Hristiyanlar, hahamlarını, rahiplerini, bir de Meryem oğlu Mesih'i Rableştirdiler, tanrılaştırdılar. Onlara ibadet ettiler. Halbuki tek Allah'a ibadetle emrolunmuşlardı ayeti nazil olunca, bu ayetin nüzulünden birkaç gün önce Müslüman olan Adi bin Hatem koşarak geldi. Önce Hristiyandı, sonradan Müslüman oldu, koşarak geldi. Ya Resulallah, böyle bir ayet gelmiş, doğru mudur? Doğrudur dedi Peygamberimiz. Bir daha okur musun? Bir daha okudu. Dedi ki, vallahi ya Resulallah, burada bir sıkıntı var. Ben düne kadar Hristiyandım. Biz ne hahamlarımızı, ne rahiplerimizi, ne de Meryem oğlu Mesih'i Tanrı bilip, Rab bilip onlara kulluk etmedik. Bu ayette bir sıkıntı var ya Resulallah deyince, bakın Peygamber Efendimiz ona şu soruları sordu. Ema ye'murunekum bi eşya'e fetef'aluneha. O sizin rahipleriniz, hahamlarınız, keşişleriniz, kardinalleriniz, din adamlarınız ya da yöneticileriniz size bir kısım şeyleri emrederlerdi de siz onların emirlerini yerine getirir miydiniz? Adi dedi ki evet. Ema yenhevnekum an eşya'e fetentehuneha. Bir kısım şeyleri de yasaklarlardı da siz onların yasaklarına uyar mıydınız? Evet. Peygamberimiz buyurdu ki zâlike hiye ibadetun. İşte bu onlara ibadetin ta kendisidir. Yani illa onlar önünde namaz kılma şeklinde anlamayın tağutlara kulluğu. Onların yasalarını uygulamak onlara kulluktur. Onların emirlerini dinlemek, uygulamak kulluktur. Onların yasaklarını yasak bilmek onlara kulluktur. Bakın Allah dedi ki, kim ki tağutlara kulluktan içtinab eder ve Allah'a kulluğa yönelirse onlar için müjde.